Grumpy Tam hoş geldiniz. Ben Alp. Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe'deki tüm oyuncuları satıyoruz. Balıkımızı yeniyseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşarak bize destek olabilirsiniz. 1 ve 2 sezon simüle edeceğim. İlk sezon ligde şampiyonluk, ikinci sezonda Avrupa'da bir deneme yapacağız. Yarı profesyonel diyor. Ben dünya klası başlamayı tercih etmeyeceğim çünkü profesyonel tercih edeceğim. Çünkü simülasyonda bir tık maçları kaybetme olasılığın daha yüksek. Yani oynamana göre değişiyor. Çünkü oynamanda daha iyi savunma yapabilirsin. Deneyeceğiz bakalım, göreceğiz. Fenerbahçe'nin liderliği kaybetmesinden dolayı tüm oyuncularını satıyoruz. Beşiktaş isteyen bir arkadaşımız da vardı. Fenerbahçe'den 1-2 gün sonra onu da çekmeyi düşünüyorum. Merak etmesin. Onda sözüm var tabi ama önce Fenerbahçe çekme sebebim Fenerbahçe liderliği kaybettiği için Fenerbahçe'deki tüm oyuncular satıyoruz. Yeni bir yolculuk başlıyor diyor. Lig kazan diyor. Bakalım kazanabilecek miyiz? Hadi bakalım. Şimdi teklif gelmiş bir oyuncuya 9.9. Kent'i gönderiyoruz direkt. Güzel. 9.9'a gitti. Şimdi bir taktik yapacağız. Maça gir çık yapacağız. Sebebi de Ferdi Kadıoğlu'na 17 milyon. Az aslında ama neyse. Gönder. Şimdi takımda hem pahalıdan mı başlasak, en ucuzdan mı? Neyse. Serdar Aziz gidiyor. Bakalım nereye gidecek. Trabzonspor'a gitti. Joshua King Beşiktaş'a gidiyor. Miha Zajc. Zajc bakalım nereye gidecek. Trabzon'a gidiyor. Türkiye'den kapıyorlar. Mişi Batshuayi. Hadi bakalım. Beşiktaş'a. Oğlum ne oluyor lan? Mert Hakan Yandaş. Galatasaray'a gideydi. <laughs> St. Gallen İsviçre yolunu tuttu. Ve oyuncu satamıyoruz. İlk transferimiz Amrabat'ı getirmeyi düşünüyorum. Şöyle merkez orta saha oyuncusu da var. Aslında onu da alabiliriz. Öncelikle şu oyuncuyu alalım. Aslında çok para veriyoruz gibi geldi. Çünkü 15 milyon transferlere girmesek mi ne? 5.5'a Ronaldo geliyor. Cristiano Ronaldo Fenerbahçe'de. Pepe. Pepe'yi de getirelim ya bedavaya nasıl olsa. Şöyle 780, 900. 30'a 1 milyona neredeyse vermesi lazım. Güzel aldık. 3.8'e Galatasaray'dan Muslera'yı alıyoruz. Cuadrado transfer listesinde 6 milyona aldım yani. Biraz takımı sıkıntı çekiyoruz. Listedeki olan oyunculardan tercih etmeye çalışacağım öncelikle. Çünkü diğerlerinde fiyat yükseltiyorlar. Sanchez dayanıklılık kötü. Sanchez'e gerek yok aslında. Ronaldo var. 14 milyon. 14 milyona girmeyelim ya. Para etmeyecek diye şey yapıyorum. Risk almak istemiyorum. Sol beke Matt Targett'i çekelim. Kaç yaşında bu? Matt Targett 27 yaşında. Yapıştır.
Sağ beke de Wolf'ü çekelim. Yapıştır. Jack'i de orta sahaya alalım. Hadi bakalım. İrfan Can Kahveci bakalım nereye gidecek. 7 milyona Galatasaray'a gidiyor. Szymański 16 milyonluk adam. Roma'ya 14 milyona gidiyor. Biraz bedavaya gitti. Yapacak bir şey yok. Aslında fazla da bedavaya gitmedi ama teklif verirse daha yükseğe gidebilirdi. Perez. Enteresan bir takıma gitti. Bilemedim bu takımı. Fred. 20 milyonluk adam. Tottenham'ın yolunu tutuyor 17 milyona. Fred'in yerini Barak doldurabilecek mi bakalım. 14 milyona Barak'ı transfer ediyoruz. Tadic bakalım nereye gidecek? Newcastle'a gidiyor 13 milyona. Orta sahaya 15 milyona Roberto'yu getirmeyi düşünüyorum. Tek sıkıntı şut. 15 milyona onu getirelim. Oy, kabul ettiler. <laughs> Ulan 21 milyona alacağımı hiç bekle. Top çalması 79'muş. Bak bu hiç iyi olmadı. Gerçi Pepe de 81'miş. Şimdi ilk 11'de biraz karmaşık bir şekilde oluştu. Şu an düzenleye basmayacağım. Şimdi Dzeko. Dzeko'nun yerini forvet 7 milyonluk 6 milyona gitti. Cengiz Ünder 9 milyon. Galatasaray'a gidiyor. Oğlum bu Galatasaray'da her şeyi kapıp duruyor ha. Butquets'i bakalım 11 milyona verirler mi? Inter Miami'de oynuyor. Verdiler. 35 yaşında, umarım emekli olmazsın. 2 sezon çünkü bizde olmayı düşünüyorum seni. Aslında Amrabat almıştım oraya ama Amrabat 7'ye gidecek gibi. Yapacak bir şey yok. Pahalı bir yedek oldu ha. Yedek kaleci olarak Zeki getirelim. Şöyle 4.8'e kabul ettiler. Lan fazla yoksa transfer listesinde miydi? Bilmiyorum ama şöyle bir aratalım. Lan transfer listesindeki adama 1 milyon fazla verdim. Dante'yi de 1.3 diyor. Bir deneyelim 1.3'e. Listede değilmiş. Dante 2.3 kabul ettiler. Şimdi paramız bitiyor. Oyuncu satalım bir yandan da. Kaleciyi gönderiyoruz bakalım. Livakovic Manchester City 15 milyona gidiyor. Oo, adam iyi yere gitti. Sağ bek ve sağ kanatta oynayabiliyormuş. O zaman 5.1'i bir önerelim. Oo, hemen kabul ettiler. Çat dediler, kabul ettiler. Adamlar sanki bunu bekliyormuş. Lincoln'u gönderelim. Bakalım Lincoln Union Berlin'e gidiyor. Şimdi şu adamı da gönderelim. 2 milyonluk sol bek. Lante'ye gidiyor. İrfan Can Moskova'ya gidiyor. Spartak Moskova gitti. İsmail Yüksek Split. Enteresan bir takıma gidiyor. Samuel. Beşiktaş'a gidiyor. Şimdi Alexander. PSV'ye gidiyor. Bakeo. Girino'ya gidiyor. Crespo'yu tam satarken şey bitti. Hem stoper hem sol bekte oynayan bir adam varmış. Bunu alalım transfer listesinde. Fenerbahçe'den son gidecek oyuncu Crespo. 4.9 değeri var. Bakalım nereye gidiyor. O da Bochum'a yolunu tutuyor 4.6'ya. Ve Fenerbahçe'deki tüm oyuncuları gönderdik. Yerine aldığımız oyuncular burada görebilirsiniz. Bir kadroyu dizelim. Kadro 4 yıldızlık bir kadro oldu ama Butkus orada oynayamıyor biliyorum. Bir dakika. Takım böyle dizince Amrabat geriye gelmiş. Butkus aslında geride oynatmak benim tercihimdi ama hız olarak Amrabat iyi. Busquets'i o zaman biz o kadar parayı boşuna verdik. Bilmiyorum, neyse Busquets'i oynatalım. Jack orada solda. Jack'in yerine iyi bir oyuncu alabiliriz. 50 milyon bütçemiz var. Forvet sıkıntısı yaşar mıyız? O da var yani. Bunlardan biri forvet. Oğlum sağ bek oynayan adam varmış ya. Barak forvet oynayabiliyor. Bir tane merkez orta sahayla Barak'a harcayalım parayı. Yani iki tane oyuncu alalım. Sağlam iki oyuncu alalım bence. Şimdi bu adamın şutu da pası da iyi. Şimdi bu adamı kaça bırakırlar bilmiyorum ama ben 20 milyonluk teklif yapacağım. Hadi bakalım. Kabul etmediler. 22 milyon. Onu kabul ettiler. Şutu 81'likmiş. Aslında çok istediğim gibi de çıkmadı ama en azından Cuadrado'nun yerini alırsa çok iyi olur. Şöyle bir bakalım. Cuadrado'nun yerini almadı. Enteresan bir şekilde Cuadrado oynuyor. Toni Kroos 21 milyona satıyorlarmış. Yapıştır. Toni Kroos'u da alıyoruz. Transfer listesindeymiş Toni Kroos. Toni Kroos'u şuraya koysan daha güzel olacak oyun. Adam orada daha iyi gol atar diye düşünüyorum yani. Genelde şu iki yerden 4-2-3-1'de miydi? Genelde hep öyle oluyordu ama bu 4-5-1 taktiği deneyeceğim. 7 milyon elimizde kalıyor. Bir oyuncu bulamadım açıkçası. Ve kadromuz bu şekilde gördüğünüz üzere. Sol beke bir adam alayım dedim de 77'lik falan alabiliyordum. Gerek de yok yani. Takım bu şekilde, bakalım. İlk maçına Galatasaray'a karşı bakalım neler olacak. Şu şekilde maç atla diyoruz. O Cristiano Ronaldo, Cuadrado, Tete attı rakipte. Fenerbahçe Süper Kupayı alıyor bölüme. Kupayla başlıyor. City Avrupa Süper Kupası'nı alıyor. Şöyle devam diyelim. 200K mı? Lan söver gibi 200K verdiler. Şimdi şöyle fikstüre baktığım zaman önemli bir maç olsa konferans ligi gibi geleceğim. Hadi bakalım. İlk ayakta Fenerbahçe 4-0 kazanıyor. Fenerbahçe rövanşta da 3-0 kazanarak top. Fenerbahçe'nin konferans liginde bir sonraki rakibi gördüğünüz gibi enteresan bir takım. Toni Kroos attı. Ronaldo, Cuadrado. Ronaldo diyecektim bir an. İlk maçı 3-1 kazanıyor. Rövanşta Toplam skorda 5-1 kazanarak Fenerbahçe tur atlamayı başarıyor. Konferans Ligi L4 ilk ayakta enteresan bir takımla daha karşı karşıyayız. Deplasmanda 1-0 kazanıyoruz. Rövanşta Ronaldo yorgun olduğu için yedeklerde 1-0'ın üzerine gol olmadan toplam skorda 1-0 kazanıyoruz. Rakipler belli oluyor. Aston Villa o D grubundayız. Direkt seri başı olduğumuz için şanslıyız yani. Büyük takımlarla oynamayacağız. İkinci rakibimiz, ilk rakibimiz Partizan oluyor. Adana Demirspor PUAK grubuna düşüyor. Adana'da gruplar kalması güzel. Ve ikinci rakibimiz geliyor. Enteresan bir takım yani. Adını şanını belki hiçbir şekilde duymadım. İlk defa görüyorum burada oyunda. Öbüründe lan o kim lan? Ulan garip garip takım isimleri görüyorum ha. Devam. Galatasaray Hatay maçı. Oha! Rize karşısında Fenerbahçe'de iki kişi kırmızı kart gördü. Dante ve Barak. Fenerbahçe Süper Lig'deki ilk derbide yer alıyor. Ligdeki ikinci derbi. Galatasaray'a karşı bakalım neler olacak. Çok para verdiğimiz aha lan Kerem Aktürkoğlu lan 88'de atmasaydı tam kazanıyordu. Ronaldo bu arada yorgun olduğu için yedeklerde idi. Konferans Ligi'nde Partizan ile karşı karşıya geliyoruz. Ronaldo'nun iki golüyle kazanıyoruz. Konferans Ligi'nde grupta rakibimiz ikinci maçımız, bakalım neler olacak. 1-0 geriye düştü. Fenerbahçe öne geçiyor. 2-1, 3-1 kazanıyoruz. Konferans Ligi 3. maçımız Busquets'in golüyle 1-0 kazanıyoruz. 3'te 3 yapıyoruz bu arada. Takımda bir gol sıkıntısı var. Ligde de bayağı gerilemeye başladık yani. Ronaldo bazen oynamadığı için mi bilmiyorum. 4-2-3-1'e geçtim. Ona rağmen biraz gol sıkıntısı oluyor. Bir de 4-4-2'yi deneyeceğim. Partizan karşısında 4. maç ve Partizan'a 1-1 berabere kalıyoruz. Takım ligde yoruluyor, buraya geliyor. Neyse sıkıntı değil. 4-4-2 taktiğini tam denemeye başlamışken olacak olan işe bak. Trabzonspor'la 3. derbi, bakalım neler olacak. Otomatik dize Ronaldo sahadaymış. Barak'la beraber forvette olmasa 3-0. İlk kazandığımız derbi Trabzon derbisi oluyor. Adana Demirspor'da şu an ikinci sırada çıkmayı garantilemiş. Oğlum ne olmuş lan öbür takımlara öyle? Konferans Ligi'nde son maçımız 4-0 kazanıyoruz ve gruptan lider olarak çıkmayı başarıyoruz. Adana Demirspor garantilemişti zaten. Konferans Ligi'nde bir sonraki turda rakibimiz Dinamo Kiev. Bakalım neler olacak. 2-1 kazanıyoruz ilk maçı. Rövanş maçında bakalım neler olacak. Toplam skorda 4-1 bir şekilde Dinamo Kiev'i yenerek bir sonraki tura adımızı yazdırıyoruz. Adana Demirspor galiba bir önceki turda sonu playoff'larda ikinci playoff oynuyor ya, orada elenmiş sanırsam.
Galatasaray birini 8-1 yendi. Kimi ben de anlamıyorum. Orada yavaş geçerim, görürsünüz kimi yendiğini. Evet, derbi. Beşiktaş'ta derbi zamanı, takımda Ronaldo var. Güzel. 4-4-2'ye devam. Hadi bakalım. Derbide Ronaldo dakika bir gol 1 yaptı. 3-0 oldu ve 3-0 kazanıyoruz. Bir tane enerji basacağım. Ronaldo yorgun yorgun oynamasın dedim ve takımımız bu şekilde Galatasaray'a karşı bakalım neler olacak. Maç atla diyoruz. Cuadrado, Ronaldo, Ronaldo 3-0, 4-0 Jack attı ve 5-1 oldu. Ronaldo hat-trick yapıyor. Cedric Bakambu Galatasaray'da sadece şeref golünü atabiliyor. 5-1 Galatasaray yenerek zirveye oturuyoruz. Ligde son 8 maç kaldı yanlış değilse ve şampiyonluk yolunda puanlar eşitlemiş olduk. Çeyrek final ilk ayakta rakibimiz takım bu şekilde, Pepe sarı kart cezalısı Lille karşısında, bakalım çeyrek finalde neler olacak. Şöyle maçı simüle ediyoruz. İlk maç 0-0 bitti. Güzel oldu. Hızlı geçtim ama diğer rakipleri sonuçlarını göremedik. Bu arada Galatasaray berabere kalmış. Bu bizim işimize gelir. Kazanırsak Alanyaspor karşısında neler olacak? Hadi. Alanya'ya gol oldu yağdı. Of. Ronaldo intikam aldı resmen. Ulan Alanya. Alanyaspor severim seni. Alanyalıyım ben de. Yapma be Fenerbahçe. <laughs> Resmen intikam aldı. 0-0. Şöyle Şampiyonlar Ligi derken Lille'de rövanşa geldik. Rövanş hadi bakalım. Lille'de rövanş. Of of of, gollere bak. 3-2 kazanıyoruz ve bir sonraki tura adımızı yazdırıyoruz. Bir sonraki turda rakibimiz kim olur? Kim olur? Oğlum bayağı güçlü rakipler kaldı ha. Şimdi ben kimi isterim? Alman takımı kaldı. İtalyan kaldı. İngiliz kaldı. İtalyan olabilir ya. Bir İtalyan çekelim oradan. Hadi bakalım. Galatasaray yine berabere kalıyor. Avantajı fark açma yolunda bir şans mı? 4-0. Oğlum tek sezonda başaracak gibiyiz ha. Hem Avrupa Ligi, Konferans Ligi kupası iki sezon simüle etmeme gerek kalmayacak gibi farkı açtık gidiyoruz. Şimdi Beşiktaş'la yarı final rövanş maçı kupada 1-0, 2-3, 3-0 kazanıyoruz. Başakşehir'le 1-1 kalmış ama Galatasaray atlamış galiba turu. Burada da bakıyoruz ki Barcelona, Münih, Real City Şampiyonlar Ligi. Avrupa Ligi'nde de PSG, Liverpool, Bayern, Roma tur atlıyor gibi gözüküyor. Beşiktaş'a rövanşta oynayacağız. Şöyle bir dengeli koşmasını istemiyorum ya. Koşmasınlar. Yorulmasınlar. Beşiktaş zaten 10 kişi kaldı. 1-0 Butkus 88'de atarak galibiyeti getirdi ama önemli değildi. Gaziantep'te 10 kişi kalsak da kim yedi? Wolf yedi. Wolf oyuna sonradan girmiş. 4-0 kazanıyoruz. Şampiyonluk yolunda. Şampiyon olduk gibi bir şey. Hadi bakalım. Frankfurt. Ben İtalyan demiştim. Frankfurt geliyor. Yavaştan maçları biz mi oynasak? Toni Kroos güzel. 1-0. Hiç beklemiyordum. Güzel, tamam. Ronaldo sahnede. Atla bakalım. 3-0. Şimdi rövanşta Ronaldo Barak. Tamam. Frankfurt 10 kişi kaldı. Ronaldo Butkus 2-0. Toplam skorda 3-0 tur atlıyoruz. Müthiş. Mario Götze kırmızı kart yemiş. Ulan finale İtalyan çektik lan. Böyle bir şey olamaz be. Finalde İtalyanlarla oynayacağız. Bakalım neler olacak. Konferans Ligi'nde Fenerbahçe rüya gibi bir sezon geçiriyor.
Şöyle lige bakacak olsak ligde 101 gol atıp 13 gol yemişiz sadece. Asist krallığında 40 asist yaparak Kerem Aktürkoğlu ne yapmış be ya? Gol Icardi. Ronaldo nasıl geçemezsin sen ya? Ulan Icardi'nin kariyeri yaptığından 3 katı 5 katı sen yapmışsındır Ronaldo. Takımın en skorer Ronaldo gözüküyor burada. En fazla asist yapan asistçiler kimse yok gibi. 19 Ronaldo en iyi bir de yani yaşlı başlı adam oynuyor. Süper Lig'de Trabzonspor'la karşı karşıya geliyoruz. Bakalım Trabzon'da Trabzonspor 2-1 yeniyoruz. Lig kupasını kazanıyoruz. Fenerbahçe şampiyon oluyor bir hafta kala. Şampiyonluğunu ilan ediyor. Ronaldo tabii gol atamadı. Tamam. Şimdi İstanbul. Şimdi büyük ihtimal Süper Kupa maçı Konferans Fiorentina en son güzel. En son Fiorentina'da bir enerji barımız enerji basabiliriz. Bir tane enerjimiz var. Sakatlık gerek yok şu anda. İstanbul karşısında zaten prestij maçına çıkıyoruz. Yani bitti artık lig. Ama Ronaldo oynuyorsa iyiydi ya. Ronaldo gol kralı olamadı ya. Yapacak bir şey yok. Ronaldo'yu bak unuttuk. Gol kralı Icardi oluyor. 3 gol farkla geçiyor. 20 milyon. Galatasaray karşısında Ulusal Kupa finalinde. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım. Galatasaray Icardi ile kazanıyor tabii. Yapacak bir şey yok. Kupayı alamadık. Önemli değil. Fiorentina karşısında kadromuzu bir dizelim. Ulan enerji basalım dedik. Enerji elimizde kaldı ha. Oyun hep bunu yapıyor ya. Bilerek yapıyor ha. Şu enerjiyi son haftalarda basmamız için ayırıyoruz ya. Basarsak onu 2 tane olarak verecek yeni sezonda. Ama basamıyoruz işte. Basabiliyor muyuz? Bastık lan. Sakatlık yok diyor. Tamam. Sıkıntı değil. Fiorentina karşısında bir tık öndeyiz. Her şekilde öndeyiz ve maça çıkalım. Devam diyelim. Fiorentina karşısında. Şimdi bakalım Fiorentina karşısında neler olacak. İlk düdükle başlıyoruz. Bakalım ilk atak şansı kimin adına olacak? Fiorentina geliyor şu anda. Kesebileceğimiz bir oyuncu var orada. Çok güzel kestik. Kimle kestim bilmiyorum ama güzel kestik. Fenerbahçe atakta. Ceza sahasına doğru Roberto topla buluştu. Roberto döndü. Roberto pas verecek arkadaşını aradı. Roberto şurada bir çalım denemesi. Penaltı noktası. Roberto şutunu çekti. Kaleci çıkardı. Ulan penaltı noktasından nasıl çıkardın be? Fenerbahçe kaç kişiden sıyrıldı? Offside yoktur. Dön bakalım dostum. Lan dön. Dön. Şimdi şunu şöyle atarsın. Ronaldo. Amrabat'ın asistini değerlendiriyor Ronaldo. Çok güzel. Ulan Ronaldo genç gibi yakışıklı hala be. 31. dakikada 1-0 öne geçtik. Fark açma çabaları. Şimdi Ronaldo. Oğlum ne yaptım? Yanlış yaptım. Yanlış şey yaptık orada. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi ceza sahası içindeyiz ama şuna pas verelim. Barak burada. Döndü. Şöyle bir daha git. Biraz sıkıntıya mı girdik? Bir git. Bir dön.
İşte bu. Barak mükemmel bir gol attı. Barak'tan müthiş bir falsolu gol. Kaleci çıkaramıyor bu sefer. Demin çıkarmıştın orada o golümü. 2-0 ilk yarı sonucu. İkinci yarı. Bakalım neler olacak. Atak şansı. Topu indirdi. Şimdi pasımızı verdirtmedi. Tamam, sıkıntı değil. Şimdi veririz. Barak orada topla buluştu. Barak gidiyor. Barak. Barak ceza sahası. Barak şöyle köşe. Ulan kaleciye gitti be. Bu açıları sevmiyorum yani. Kaleyi görmem lazım. Ters açıları hiç sevmiyorum. Aha. Aha, kaleci de kaldı. Enteresan. Fiorentina çok hata yapıyor ha. Fenerbahçe ile son bir atak şansı. Toni Kroos. Ronaldo'ya verdi. Ronaldo döndü. Oo, büyük açık. Şimdi tableti mi ters çevireyim hacı? Kaleci, ben oyuncunun sırtından vurmayı severim. Şöyle bir vuralım. Güzel. Ronaldo attı. Kroos'un asistini değerlendiriyor Ronaldo. Bana çok ters geliyor. Ne yapacağımı şaşırdım ama yine de golü attık. 3-0 kazanıyoruz. Yani 7'sini de atsak 7-0 kazanabileceğimiz bir maçmış. Sıkıntı değil. Finalde kupayı kaldırırız ama kupa töreni niye olmadı dostum? Kupa törenleri kaldırıldı mı? Gol kralı kim oldu? Ronaldo 13 golle gol kralı oluyor. Geri gelelim. Asist kralı kim oldu? Asist kralı Aston Villa'dan bir oyuncu olmuş. Devam diyelim. Konferans Ligi'ni kazandık. Avrupa Ligi'ni Paris ile Liverpool çok üzücü yani. Avrupa Ligi finalinde Paris'in olması. Sen Şampiyonlar Ligi takımısınız siz. Ulan 3. küme gözükünce ne oluyor dedim. Şampiyonlar Ligi'ne nereye gitti dedim. Barcelona City finali. Ulan eskiden Barcelona Real Madrid finalleri oldu. Artık onları finallerde göremez olduk. Barcelona kupayı alıyor. Kulüpler mücadelesi bilmem ne kupası. Ulan Paris'in ne işi var orada? Ha, <laughs> Inter Miami Messi eski takımını yeniyor ve finalde kaybediyor tabi. İki enerji artışını aldık. Bir enerjiyi boşa kullanarak iki enerji artışı aldık. Kulüpler Dünya Kupası'nı Boca Juniors kazandı. Lig Kupası'nı kazanamadık. Haaland yılın oyuncusu olmuş. Ulusal Kupa ikincilik. Onu da kazandık gibi bir şeydi. Neyse ne yapacak bir şey yok. En farklı galibiyet Fenerbahçe Alanyaspor'a karşı. Büyük yenilgide Alanyaspor'a karşı. <laughs> Enteresan. Ronaldo 53 gol atmış. 69 maçta 58 galibiyet, 8 beraberlik, 3 kere mağlup olmuşuz. 168 gol atarken 23 gol yemişiz. Gördüğünüz gibi istatistiklerde bu şekildeydi. Yönetim çok çok memnun olur. Tabii Beşiktaş ve Liberya'dan teklif var. Türkiye Ligi'nden teklif gelmesi çok saçma buluyorum açıkçası. Neyse bölümü burada noktalayalım. İkinci sezon oynamaya gerek yok. Avrupa'da kupa kazandık. Ligde şampiyonluk kazandık. Yani kadroyu dağıtırsak böyle oluyormuş. Bu arada Muslera falan hep emekli oldu. Altyapıdan çıkan oyuncular bir şeye yaramıyor gördüğünüz üzere. Yani altyapı tesislerimiz bir de 11 numaraymış. Neyse bölümü noktalayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.